Biz sikelim o kızı, hatta sen de sik onu derler. Size uyan şeytandan beterdir. Hep birbirlerinin arkasından iş çevirirler. Bu kız seni neden bu kadar çok sinir etti acaba? Sor sor. Siz bilgili kültürlü insanlarsınız. Kitap fuarına gidiyorlar mı? Müzeye gidiyorlar mı? Plak festivallerine katılıyorlar mı? Seminerlere katılıyorlar mı? Sabahtan akşama kadar biz siktik, biz geçtik. Biz siktik, biz geçtik. Başka laf yok orada. Esir pazarı gibi durumlar. Ne için? Para için. Ne için? Algı için. Ha ha metotçu olmuş anca diye bir de alay edersin. Ötekiyle de. Ötekinin de babasının işini gücünü bozmaya çalışırsın. Bir de üstüne biz geçtik diye de alay etmeye çalışırsın. Senin arkadaşı yazdım ben. Algı yap buna da. Olur mu? Senin arkadaşın senin hakkında düşündüklerini yazdım ben. Sor sor. Siz bilgili kültürlü insanlarsınız.